Merhaba değerli arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün size biraz daha görselli bir video hazırladık. Bu Range Rover'ı Perşembe günü teslim aldık. Bugün saat 2'ye doğru inşallah teslim edeceğiz. Seramik kaplama yapmadık. Sadece pasta cila boya koruma. Görsellerde de göreceğiniz gibi çok kötü bir vaziyetteydi. 15 yaşında aşağı yukarı ve envai çeşit çizik durumu vardı. Özellikle sağ ön kapıda bir darbe vardı, bir sürtme izi vardı. Onu zımparayla almaya çalıştık ve de başarılı olduk. Allah'ın izniyle kapı kollarının içi gördüğünüz gibi çok kötüydü. Çok fazla kireç lekesi vardı. Onları temizledik, onlara işlem yaptık. O da hayli bir zaman aldı. Plastik aksamı tamamen parlattık. Yaptık, yaptık, yaptık. Biraz daha fazla zamanımız olsaydı biraz daha fazla detayına girebilirdik. Evet, şimdi sizi son haliyle, bitmiş haliyle isterseniz baş başa bırakalım ve buradan da veda edelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.